Şehir faresi ile tarla faresi. Bir varmış, bir yokmuş. Bir şehir faresi varmış. Bir gün yolu yordamıyla tarla faresini yemeğe çağırmış. Bir Türk halısı üstüne bir sofra kurulmuş şahane. Ne yemekler ne yemekler. Gitmeyen bilmez şehre. Böyle ziyafet görülmemiş. Hiçbir şey eksik değilmiş. Ama tam yemek başlarken farelerin iştahı kesilmiş. Ayak sesleri gelmiş birden. Evin üstünde bir yerden. Şehir faresi fırt bodruma. Tarla faresi de peşinden. Ses seda kesilmiş yukarıda. Fareler çıkmış meydana. Şehirli fare buyurun demiş. Soğumasın bizim kızartma. Ben doydum demiş tarla faresi. Yarın bize beklerim sizi. Bizde böyle kral sofraları yok. Fukara işi bizimkisi. Ama yediğin boğazında kalmaz. Ayak mayak sesi duyulmaz. Haydi hoşça kal kardeş. Korkulu yemek bana gelmez.